Ey oğul, sen gideli balıma zehir kattın. Tenime giren her toz yüzümde bir bendin. Ve her ayağım taşa değdiğinde kalbimi yokladım. Ben kimin yüzüne eğri baktım ki oğul? Hangi ceylanın yavrusuna mermi sıktım? Hangi rüzgarın yönünü çevirdim? Hangi? Gitme kara gözlüm, nar çekirdeğim. Gitme elmasım. Gitme baba kuzusu. Sen bilmezsin bir dikenin sızısını. Sen bilmezsin bir merminin vızıltısını. Sen bilmezsin evlat acısını. Sen bilmezsin koçsuz kuzuyu. İçimde sancı, başımda hüsran. Sen gülerken hayat güler. Gitme yavrum. Kim bozuk para gibi harcar ki ömrünü? Kim bu güzelim dünyayı terk etmek ister ki? Sana kavuşmak için gün sayıyorum. Bir hapishanede gün sayımına benzer. Geçmesi zor bir acemi birliği. Ben üç beş demeden gün kararıyorum. Ey oğul, suya hasret bir nar ağacını düşün. Dünya bana dar gelirdi. Şimdi ceviz kabuğu geniş. Canım yanıyor, yüreğim kanıyor. Buğday tenlim, serçe parmaklım. Acımadan serdiler üstüne avuç avuç toprak. Bitmezsin ben de bilirim. Hem bebeğim hem meleğimdin. Gitme nefesim, gitme gerçeğim.